Evet Duru Şef, ne yapıyorsunuz bakalım?
Spoonful yapıyoruz.
Yok, spoonful tatlısı. <laughs> Videoda nasıl söylüyordu adam?
Spoonful.
Sevgiyle <laughs> söylüyordu ya. <laughs> Söyle bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte spoonful yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şu meşhur spoonful tatlısı her yerde gördüğümüz.
Bugün Defne yok.
Bugün Defne şu an okulda. Bu videoyu çektiğimizi görürse birazcık üzülecek ama daha sonra da onunla da tekrar bir tek bir video çekerim ben. Şimdi görmüş olduğunuz gibi ben buraya ne koyduk? 1 litre süt. Bir <laughs> Duru'nun haberi yok yalnız. <laughs> 1 litre süt, bir su bardağından bir parmak eksik toz şeker, 3 yemek kaşığı un, 4 yemek kaşığına yakın nişasta koydum arkadaşlar. Bir de vanilya ekledim ben.
Şimdi bunun altına kek mi koyacağız?
Evet, ilk önce kremasını hazırlıyoruz. Burada görmüş olduğunuz keki içine koyacağız.
Kek hazır da oluyor. Kendin de yapıyorsun.
Evet, biz daha önce de yapmıştık. Ben daha önce yaptığımızda kendim yapmıştım kekini. Ama bu sefer hemen bir hızlıca yapmak için hazır aldık.
Elif daha da uyuyor, hızlı olur.
Evet, Elif daha da uyuduğu için biz biraz hızlı hızlı aceleye getiriyoruz. Tamam, sen onu o zaman karıştır. Dur, ben hemen 2 dakika şeylere, kaplara kekleri böleyim.
Tamam.
Evet, kıvamı tutmuş.
Yandım ya.
<laughs> Yandın mı? <laughs> Kolunu ne şeye mi değdirdin?
Aha. Bence.
Tamam, dikkatli ol. Bence ocağı kapat. O tamam çünkü. Şimdi birazcık hafif soğuyunca krem şanti toz ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir de krema yavaş yavaş ekleyeceğiz. Bu arada Elif Doğa kalktı.
Uyandı. Oh. Şimdi de blender'a geçtik.
Evet. Yavaş yavaş kremayı ekleyeceğiz. Ben toz krem şantiyi koydum şu an. Tamam mı? Yavaş yavaş devam edebiliriz. Devam et. Yavaş yavaş krem şanti ekleyeceğiz. Daha sonrasında da çikolata eriteceğiz benmari usulü.
Bana yanıyor ya.
Buz koysaydık keşke. Nazara geldin, nazara. <laughs>
Anne.
Aşkım.
Aa.
Evet abla bak mama yapıyor sana tatlı.
Buradan keşke şöyle bir şey olsa. Buradan bir tane alayım size göndereyim. Siz de kalın.
Dur, yavaş yavaş ekleyelim kremasından.
Evet arkadaşlar, spoonful tatlımız hazır. Duru, tadına bakmak ister misin?
Oldu mu ki?
Ya biraz biraz sıcak olacak ama olur. Biz iftardan sonra zaten tadacağız. Sen bakabilirsin. Nasıl olsa oruçlu değiliz.
Şu küçük olmalı.
Bir tane evet al.
Anne.
Tadına bak bakalım.
Bir kaşık alayım mı?
Ha, bir kaşık bir kaşık. Ama iyice daldır ki kekinden de al.
Anne.
Efendim anneciğim.
Anne. Evet.
Evet. Bak bakayım, dur.
Anne.
Güzel mi?
Güzel.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. <laughs> Duru devam ediyor.
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.